Sözcüğün yanlış anlamda kullanılmasından doğan anlatım bozukluğu, anlam veya yazım bakımından birbirine yakın olan sözcüklerin birbirlerinin yerine kullanılmasından kaynaklanır. Bu tür anlatım bozukluklarını fark edebilmek için sözcüklerin anlamlarını ve kullanım alanlarına dikkat etmek gerekir. Örneğin pazarda bazı sebze ve meyvelerin fiyatları oldukça pahalıydı. Bu cümlede pahalıydı sözcüğü yanlış anlamda kullanılmıştır. Çünkü pahalı fiyatı yüksek olan demektir ve mal eşya için kullanılır. Dolayısıyla pahalı sözcüğü fiyat sözcüğünün sıfatı olarak kullanılamaz. Bu cümlede anlatılmak istenen fiyatın fazla olduğudur. Bu nedenle pahalıydı sözcüğü yerine yüksekti sözcüğü getirilmelidir. Yukarıda sözcüğün yanlış anlamda kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu hakkında bilgiler verilmiştir. Verilen bilgilere göre yukarıda numaralandırılmış cümlelerin hangilerinde sözcüğün yanlış anlamda kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu yapılmıştır? İnceleyelim. Evvela bir numaraya bakalım. Görüm alanında daralmalar oluşur. Görüm alanında değil, görüş alanında demesi lazım. Burada bir hatalı kullanım var. Biri kenarda tutalım. Kalp rahatsızlıkları meydana çıkar ve kalp pilinin bozulma şansı ortaya çıkar. Bozulma şansı değil, bozulma riski ortaya çıkar dememiz lazım. Çünkü olumlu bir şey değil, olumsuz. Burada da sözcüğün yanlış anlamda kullanımı var. Ve aynı zamanda konsantrasyon ve dikkat bozulmalarının oluşmasını sağlar diyor. Sağlar değil, bunların oluşmalarına neden olur demesi lazım. Çünkü olumsuz bir şeyden bahsediyoruz. O zaman 1, 2 ve 6 numaralı cümlelerde sözcüklerin yanlış anlamda kullanılmalarından kaynaklanan anlatım bozukluğu bulunduğu için sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir.